Türk Oguz begleri bodun neşidi bize Tengri basmazar asra yerdelik mezar Türk bodun dilini törüngü kim arda doğuda çiğertiye Bodun neşidi bize Tengri basmazar asra yerdelik mezar Törüngü kim arda doğuda çiğertiye Türk Oguz begleri.
Olsun. Bu arada Emirdağ'dayız değil mi Altuğ Bey? Onu da söyleyelim.
Emirdağ'dayız.
Emirdağ'a geldik.
Emirdağ Beyören Köyü'ndeyiz.
Beyören köyündeyiz.
Beyören köyündeymişiz arkadaşlar. Böyle gençlerin böyle Akbaş'a yönelmesi beni mutlu ediyor ya. Böyle bakıyorum şeye, Bilal'e gencecik.
Tabii tabii.
Bir de veterinerlik okuyorsun herhalde değil mi Bilal?
He.
Aynen abi, veterinerlik okuyorum.
Aynen.
Nasipse veteriner olacağız.
Hem veteriner olacaksın hem ırka hizmet ediyorsun hem okuyor.
İnşallah.
Hem çobanlık yapıyor değil mi? Bu insanları bence bilmem de yani de Türkiye görmesi lazım yani.
Aynen.
Böyle yakından çekeyim hatta seni.
Doğru. Aynen abi, yakında çek. Tanısınlar abi.
Aynen öyle.
De Barış Yeni bir federasyon. Köpek Derneği Federasyonu. Başında Fatih Bey'le.
Şu an kayıtta reis.
Tamam. Arkadaşlar merhaba. Bu hafta işte Bilal'in yanına geldik. Bilal'in köpeklerle beraber. Hatta Bilal'e işte aslanı da getirdik. Tüylü neslin devam edebilmesi için Bilal'deki tüylü dişiyle eş olacak. Şey yapacak.
Evet abi, hoş geldiniz.
Ha.
Bakalım işte dişim Akbaş, adı da Akbaş.
Aha.
Kamberli olan yavrularından tüylü yavrular geldi. Biz de tüylü Akbaş üretimi için destekleyelim dedik.
Aynen.
Hemen şurada yan köyümde bir tane arkadaşım var Levent diye. Dişiyi hediye ettim. Aslan'ı da ona getirdik.
Aha.
Tüylü yavru üretimi için, tüylü akbaş üretimi için çok güzel bir adım oldu. Hayırlara vesile olur inşallah.
Öyle öyle. Şimdi tüy Resesif genetik çekinik gelmiş tüy geni.
Çekinik abi.
Yani tüysüzle eşleştiğinde çıkma oranı düşükmüş. Tüysüz. Ha, şeyin.
%25'lerde falan.
Ama tüylü iki tüylü eşleştiği zaman da yüksek oranda tüylü yavrular olacakmış.
Çok yüksek. Yani tüysüz gelmesi çok zor.
Ha. Yani bu kaybettiğimiz işte tüylü akbaşları değerleri tekrar çıkarmaya çalışacağız inşallah.
Akbaşları geri kazandıracağız. İnşallah.
Ha. Bak tüyleri de gerçekten ipek gibi, eski seyyahların dediği gibi.
Evet.
Şey gibi. Ayrıca yelesi var. Çok güzel bir şey var.
Çok
Aslanın da şeyinde. Yavrular da büyümüş, çok güzel olmuş vallahi.
yavrular bakımı.
Eline emeğine sağlık.
Çok teşekkürler abi sayende.
Ha.
İşte kamber kızları.
Aynen.
Gel bakalım, gel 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 gel. Hasan abi de bir çeksin.
Ha, gel.
Kamber kızları büyüyorlar. Kendime 3 dişi ayırdım.
Ha. Sürüde çalışacaklar.
Sürüdeler. Anneleri de sürüde.
Kaç tane enik var?
Kaç enik var? Abi 8 enik doğdu. 5'i gitti, 3 kaldı.
Kaç tane akbaş var Bilal?
3 enik var. Bir tane
Şu az önce çektiklerimiz var. Onlar iki tane bağlı olan. Onlar nerede?
bunlar 2 tane. Bir tane bu var. 3. Bunlarla beraber 6 tane akbaş.
6 tane
3 yetişkin, 3 tane de
6 tane. Kaç koyun var Bilal?
200.
200 koyun. Altısını da götürüyor mu koyuna?
Ya dişi yeni geldi ama götürüyorum. Altısını da götürüyorum. 3 tane de karabaş var. Onları da elden çıkaracağım. İşte artık akbaşa döndük. Karabaş.
Akbaş'a.
Çok uygun oldu. Yavrular.
Neden Akbaş'a dönüyor? Herkes Akbaş'a dönüyor bu arada. Ben de merak ediyorum. Ondan sordum yani.
Ya abi şimdi bu dişi gördüğün gibi biraz boysuz. Anne süt emmediği için az önce size de kamera arkasında konuştuk. Anne süt emmediği için boysuz bir dişi. Ama ona rağmen yani bir tane bende de var 75'lik bir dişi. Ona rağmen bu sürüde çok daha uyanık, çevik. Yani sürüde atıyorum şimdi 9 tane köpek mi var? Hepsini bu uyandırıyor.
kaldırıyor, şey yapıyor.
Hepsini bu kaldırıyor. Bir havlamasıyla hepsi birden bir kalkar. Yani diğer akbaşların da aynı. Bu kısa boylu olmasına rağmen kendini akranlarından daha küçük ama daha hızlı, çevik, atik, akıllı. Yani daha bir de sürüde de beyaz olunca çok daha hoş görünüyorlar.
Tabii.
Çok hoş görünüşleri var.
Bir de şey var, şu bir kurt, hani iki kurt geldiği zaman bile sürüyü tek başına.
Doğru. Yani bu geçen sene şimdi komşuyla beraber biz o zaman koyunu karıştırıp gidiyorduk abi. 450 tane koyun vardı. Şimdi komşunun köpekler kızana geldi. Benim köpekler kızanla filan derken sadece sürüde bu vardı.
450 koyun da var.
450 koyun sadece bu köpek vardı. Hatta o gün yeni bir tane erkek getirmiştim. Ben de onu dedim eşeğe bağlayıp götüreyim. O o zaman kaçmıştı. Sadece bu vardı. Gece saat 2 gibi babam aradı. Bilal dedi çabuk silah tüfeği falan getir dedi. İki tane kurt geldi dedi. Arkadan da ben bunun havlamasını duyuyorum. O zamanlar daha bir yaşında filandı yani. Bir yaşında üstüne iki kurt gelmesine rağmen geri çekilmedi yani. Yanında belki bir erkek olsa boğarlardı ama tek dişi olduğu için bir şey yapamadı ama gene de koyunu da vermedi. Kaçmadı yani. Çoğu köpek kaçardı.
Öyle kurtu gördüm.
Akbaş'a dönüyoruz abi.
Öyle zaten dernekte de beraber çalışıyoruz.
Evet.
Beraber şey yapıyoruz.
Bakalım dernek hayırlara vesile olacak inşallah. Akbaş ırkının tanınmasında güzel işler yapılacağını düşünüyorum.
Yapacağız inşallah.
İnşallah hayırlısı olsun. Şimdi bu arada Emirdağ'dayız değil mi Altuğ Bey? Onu da söyleyelim.
Aynen aynen.
Emirdağ'dayız.
Beyören.
Emirdağ'a geldik.
Emirdağ Beyören köyündeyiz.
Beyören köyündeyiz.
Beyören köyündeymişiz arkadaşlar.
Hemen Eskişehir sınırı.
Aynen. Hava biraz soğuk, böyle hızlıdan çekelim dedik. Ben de konuşturuyorum arkadaşlar, böyle bakıyorum.
Şey yapıyoruz zaten.
Yani bu kurtlar yani şimdi şöyle yanlış anlıyorlar. Ben sosyal medyada da birazcık Akbaş'ı övünce ya kardeşim Kangal yok mu? Kangal iyi değil mi filan diye. Ya tabii Kangal diye ama Kangal Sivas yöresinde bence bizim yörede en iyi uyan köpek Akbaş'tır yani.
Akbaş.
Ki burada da Akbaş denince akla gelen Eskişehir'dir.
Evet.
İşte bu bölgeler hep Akbaş'ın bulunduğu bölgeler. Ki herkes de Akbaş'tan verim alıyor yani.
Öyle bir daha başka köpek bakamıyor, besleyemiyor.
Akbaş besleyen bir daha başka köpek beslemiyor.
Şey yapamıyor.
Ya bir de Altuğ Bey, ben kamera arkasından konuşuyorum da böyle gençlerin böyle Akbaş'a yönelmesi beni mutlu ediyor ya. Böyle bakıyorum şeye, Bilal'e gencecik.
Tabii tabii.
Bir de veterinerlik okuyorsun herhalde değil mi Bilal?
Ha.
Aynen abi, veterinerlik okuyorum.
Aynen.
Nasipse veteriner olacağız.
Hem veteriner olacaksın, hem ırka hizmet ediyorsun, hem okuyor.
İnşallah.
Hem çobanlık yapıyor değil mi? Bu insanları bence bilmiyorum da yani de Türkiye görmesi lazım yani.
Aynen.
Böyle yakından çekeyim hatta seni.
Doğru. Aynen abi, yakında şey. Tanısınlar abi.
Aynen öyle.
Yani hem işte veterinerlik daha önceden ben abi meslek lisesinde okudum. Yazılım bölümündeydim. Yazılım mühendisi falan düşünüyordum. Ondan sonra işte bir köye geldik falan filan. Bunlarla filan tanışınca hadi dedim en son sene veterinerlik okuyayım.
<laughs> Evet,
İyi ya, hayvanları seviyorsun belli yani.
Ya seviyorum abi yani. Şimdi şu dişinin halini göreceksiniz abi. 8 tane yavru yemek. Yani. 6 abim bilir.
evet, evet.
Bir sömürdüler abi bunu. Yani şu kaburgalar sayılıyordu. İyi kötü baktık. Düzelttik.
Ya bir de çok anaçlar yani.
Elimizden geldiğince iyi bakmaya çalışıyoruz.
İnan mesela 3 aylık işte benimkiler hala emiyorlar.
<laughs> Benimki de 2,5 aylık olasıya kadar emdiler.
Vallahi hala emiyorlar. Ha şeye Bittiler yani. Kar, buz, Zeyna üçünü de bitirdiler.
Kıyamıyorlar da emziriyorlar.
Ha, emziriyorlar, kıyamıyorlar. Ne kadar hani diş değil de tırnak daha çok yırtıyor memeyi. Tırnak ne kadar yırtsa da hayvan şey yapmadan yavrusunu emzireceğim diye uğraşıyor.
Doğru. Ya artık bir süre sonra da hem memeyi dişleriyle sıkıyorlar hem de erişmek için tırnağı atınca haliyle acıtıyor.
Aslan dur bakayım dur. Aynen aynen. Tırnağı atıyor, şey yapıyor.
Şimdi dişimiz de kızana gelecek.
Aynen aslan onun için <laughs> heyecanlı.
Aslan heyecanlı.
Aslan da daha 12 ayında genç.
Aynen.
Bakalım hem yüzüyle Sürüper Boğa'nın aslında göreceğiz aslanı. Hem şeyini de göreceğiz.
Değil mi? Aslan da güzel köpek maşallah. Tam aslan gibi yeleli meleli maşallah var.
Bilal bir şeyler söylemek istiyor musun son kez? Böyle bak, içinde bir şey varsa söyle.
Vallahi abi son kez nasıl?
<laughs> He.
Akbaş'la ilgili, kendinle ilgili.
Abi Akbaş'la ilgili ya merak eden insanlara söyleyeyim ya, şimdi internette çok görüyorum. Ya Akbaş beslesek çocuklara şey yapar mı falan filan diye. Hatta geçen sene gruba da atmıştım Akbaş Derneği'nin grubuna. Amcamın çocuğu geldi. Yani normalde sert bir dişi. Şimdi burada böyle göründüğüne bakmayın. Normalde çok sert bir dişi. Ama çocuk geldiğinde bile çocuğun zararsız olduğunu bildiği için hiçbir şey yapmadı yani. İnternette çok görüyorum ya Akbaş alsam çocukların arası nasıl olur, iyi olur. Çok iyi olur yani. Çocuklarla iletişimi çok güzel. Gerektiğinde canını ortaya koyabilen bir ırk.
Dişi çekilmeden şey yapmadan.
Yani çok güzel bir ırk yani herkese tavsiye ederim beslemesini.